Yol Arkadaşım kanalından hepinize merhaba. Bugün size iki bin on dokuz yılında yol arkadaşım olan eşimle Kapadokya'ya gitmek üzere yola çıktığımız ve kendimizi Ihlara Vadisi'nde bulduğumuz iki yüz kilometrelik kısa turumuzdan bahsedeceğiz.
Kapadokya'da balonları görmeyi uzun zamandır istiyorduk. Sabah beş buçukta kalkan balonları görmek için gece üçte Niğde'den yola çıktık.
Hayırlı sabahlar. Esra ile birlikte Nevşehir'e doğru gidiyorduk. Fakat motor arıza yaptı.
üç saattir bekliyoruz.
Sorunun ne olduğunu biliyoruz. Burada benzin hortumumuz parça koptu. Parça koptuğu için de benzin motora tahliye edilmiyor. Fakat yapabileceğimiz bir şey yok. Parça uyduramadık. Şimdi Yeşil Gölcük'teyiz. Motosiklet ustası varmış. Oraya doğru gidiyoruz. Motoru ittirmece. Evet, şu an motosiklet ustasının olduğu yere geldik. Çağlar Motosiklet arkamda hemen. Telefon numarası var ama telefona bakmıyor. Ustanın keyfini bekleyeceğiz. İnşallah bugün gelir. Tabi geldiği zaman motoru yapıp yapmayacağı da belli değil. Bakacağız.
Tamirci bulup motosikletimizi tamir ettirdikten sonra tekerleklerimizi güzel yurta çevirdik. Çünkü balonların kalkış vakti çoktan geçmişti.
Yeşil Gölcük'ten Güzelyurt'a doğru giderken yolun hemen sağ tarafında yeşillikler içerisinde Yakut'a benzeyen bir yapının bize gel gel dediğini duyar gibiydik. Büyük bir merakla bu yapıya doğru yaklaştık. Merhaba, burası neresi mi? Kızıl Kilise. Size hikayesini anlatayım. dördüncü yüzyılda yapılmış, Ortodoks mezhebinin kurucusu Aziz Georgios adına yapılmış. Kızıl kesme taşlardan yapıldığı için de adına Kızıl Kilise denmiş. Pencerelerindeki haç yapıları nedeniyle de Haçlı Kilise de olarak anılıyormuş. Pencerelerini de bilmiyorum fark ettiniz mi? Ama şöyle ben açılı durursam orada pencerelerin haç şeklinde bir gölgeleme yaptığını fark edeceksiniz. Kudüs'e doğru giden Hristiyanların uğrak mekanlarından biriymiş ve Kapadokya erken dönem eserlerinden olduğu söyleniyor. Kızıl Kilise böyle. Kızıl Kilise'yi gezdikten sonra diğer durağımız Manastır Vadisi'ydi.
Manastır Vadisi'nde bulunan yeraltı şehri, kilise cami ve Sivişli Kilise'yi görmeyi çok istiyorduk ve buraları gezmeye başladık. Gezimize ilk olarak yeraltı şehrinden başladık. Giriş ücreti olarak kişi başı üç T L gibi çok uygun bir fiyat istediler ve yeraltı şehrine girdik. Yeraltı şehirleri bu bölgede zamanında yaşayan Hristiyanların Hristiyanlık dini yasak olduğu için yer altına saklandıkları, mağaralar kazdıkları ve dinlerini yaşamayı buralarda sürdürdükleri yerler olarak kurulmuş ve inşa edilmiş. Şehir tam anlamıyla bizlerin evini aratmayacak şekilde ateş yakabilecekleri ocaklar, kayalardan oyulmuş yataklar, gıdalarını ve besinlerini saklayabilecekleri derin depoları olan, havalandırması olan bir şehirdi. Biz yeraltı şehrini gezdik fakat serin olduğu için yeraltı şehrinden çıktık ve direkt Kilise Camii'ne yöneldik. Kilise Camii Aziz Georgios adına dönemin din adamları tarafından yaptırılmış ve bin dokuz yüz yirmi dört yılında camiye çevrilmiş. Bu yapısı itibariyle de Küçük Ayasofya olarak bölge halkı tarafından anılmaya başlanmış bir yer. Kilise Camii'ni ziyaretimizin ardından hemen bahçesinde bulunan Ayazma suyunun çıktığı kuyuyu gördük. Ee, kuyuya merdivenlerle iniliyor ve merdivenlerin e, genişliği bir metre. Fakat ben indiğim zaman klostrofobim tetiklendiği için çok fazla orada vakit geçirmek istemedim ve hemen e, geri dışarı çıktım. Buranın ardından da Sivişli Kilise'ye doğru harekete geçtik. Fakat Sivişli Kilise'de restorasyon çalışmaları devam ettiği için burayı görmemizi ve fotoğraf çekmemize izin vermediler. Vakit geç olduğu ve acıktığımız için
Yerel halktan birine nerede yemek yiyebileceğimizi sorduk. O da bize Alem Restorantı tarif etti. Lezzet olarak, fiyat olarak, esnaf olarak güler yüzlülükleri, misafirperverlikleri olarak çok beğendik. Biz de tavsiye ediyoruz. Ihlara'ya doğru ilerlerken Yüksek Kilise tabelasını gördük. Adından da anlaşılacağı üzere Yüksek Kilise tepede bir yerde. Konum olarak yönü göle bakıyor. Biz gittiğimizde restorasyon çalışmaları vardı. İçi gerçekten boyanmıştı. Çok kötü bir durumdaydı. Umuyoruz çalışmalar yapıldıktan sonra daha güzel bir hal almıştır. Yüksek Kilise'den ayrıldıktan sonra on dakikalık bir sürüşle Ihlara Vadisi'ne ulaştık. Ihlara Vadisi'ne girişte otuz lira ücret ödedikten sonra uzunca dolan, dolambaçlı merdivenler karşıladı bizi. Hemen karşıda oyulmuş kayaların üzerinde Ihlara Vadisi yazısı çarptı gözümüze. Merdivenlerden inerken kolay indik ama çıkarken çok zorlandık. Vadi on dört kilometre uzunluğunda.
İçinde yürümek, nefes almak, kalaba- kalabalıklardan uzaklaşmak için mükemmel. İçinden geçen Melendiz çayının sesi, yaz sıcağında esintisi ve mavi yusufçuklar en beğendiğim özelliklerindendi. Ayrıca içinde tarihi kiliseler de bulunuyor. Biz saat on altı sıralarında Ihlara Vadisi'ne ulaştığımız ve yorgun olduğumuz için çok fazla gezme fırsatımız olmadı. Gönül isterdi ki sabah erken vakitlerde gidelim. Bir günümüzü orada yürüyerek, daha rahat gezerek geçirelim. Sabah erkenden e, gitmenizi tavsiye ederim. E, böylece gezmek için, dinlenmek için daha fazla vaktiniz olacaktır. Gezilerimize ortak olmanız bizi çok mutlu eder. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.